Herkese yeni bir videodan merhaba güzel dostlar. Umarım hepiniz iyisinizdir. Sağlığınız, sıhhatiniz yerinizdedir. Haftaya tabii ki de Azize ile başlayacağız. Bakalım enerjiler nasıl güncellenmiş. <clears throat> Hazırsanız başlıyorum. Siz şöyle sevdiğiniz insanları bir niyet edin. Niyetiniz niyetim olsun güzel dostlar. Şimdi canlar, e, burada görüyorsunuz çok güzel iki tane birbirini seven kuşlarım var. Burada Uğur böceği var. Bu bana çok değer verdiğim bir arkadaşımdan hediye geldi. Merveciğime çok teşekkür ediyorum. Öpüyorum onu buradan kocaman. Videolarda kullanırsın diye aldım dedi. Çok güzel aşk videoları çekiyorsun, tarot bakıyorsun insanlara güzel güzel. Belki dedi bir enerji yansıtır böyle kavuşan kuşlar dedi. Ben de getirdim bugün arkadaşlar. Hatta açılım o işaret kartlarını da getirdim. Oraya da bir tane bırakacağım açılımın en sonunda size mesaj olsun diye. Uğur böcekli, kuşlu muşlu, kavuşmalı. Hadi bakalım güzel bir Azize'nin sırrı okuruz inşallah bugün. Size öyle bir mesaj versin ki bu işaret kartları. Yolunuza ışık tutsun. Ya işte buydu beklediğim haber, cevap, mesaj. Duymak istediğim şey buydu diyeceğiniz bir şey olmasına niyet ederek çekiyorum. Sığacak mısın buraya? Dur. Heh, tamam. Evet. Hazırsak ana mevzuyla başlayalım. Ay çok güzel. Çok güzel.
Şimdi burada biten bir şey varsa yeniden küllerinden doğacak güzel dostlar. Bakın burada bir tabut var. Bir şeyleri bitirmiş, son vermiş olabilirsiniz. İlişkide artık tamam yeter, bitti. Artık ondan bana bir haber gelmez. Ya da biz bittik sanırım diyorsanız burada evet bir bitiş var. Bir bitişten söz ediyor. Fakat geri gelen bir kupa şövalyesi de var. Bakın hareket ediyor. Burada size doğru duygularını sunacak olan bir kupa şövalyesi. Çünkü bu kişi sizinle sadece sevgili değil, aynı zamanda da çok güzel dostmuş. Sadakatle ve beklentisizce onun yanında olduğunuz için bu kişi bu ilişkiyi kaybetmek istemediğinden bahsediyor. Bakalım ne destekleyecek burayı, bakın. Evet diyor, biraz durduk. Durma zamanı. Belki iki taraf da biraz dinlenmek istedi. Ee, çok acele ediyorsunuz. Belki hemen gelsin istiyorsunuz. Ben çok bekledim. Daha ne kadar bekleyeceğim diyorsunuz. Ama burada ne var biliyor musunuz? Burada duran durum, biten olay aslında sizin hayrınıza diyor kartlar. Yani evet bir bitiş yaşadın ama durma zamanı şimdi. İlahi sistem dur diyor sana. Acele etme diyor dedi kartlar. Çünkü neden? Bu insanın maddi sıkıntıları olabilir. Sizin maddi problemleriniz olabilir. Ama bu çözüldükten sonra bakın bu benim bir açılımımda daha geldi iki gün önce. Bu finansal anlamda rahatlama çözüldükten sonra bu kişide bir hareketlenme olacak. Bir hareket geliyor sizin hayatınıza. Biten, duran, bir daha olmaz dediğiniz bir şey yeniden canlanacak. Araba kartı var burada. Biraz yavaş olacak ama hareket olacak diyor kartlar. Şu an bitmiş durmuş evet ama bir finansal iyileşmeden sonra yeniden hareketlenecek diyor kartlar arkadaşlar. Bakın araba kartıyla geliyor. Her şeyi geride bırakmak ama buna karar vermek için çok yavaş ve temkinli davranarak hareket etmek var burada. Yani aslında bitmeyen bir hikaye, bitmiş gibi gözüken diyelim. Taçlanan mevzuda ne var? Oo. Arkadaşlar bu kartı ne kadar çok <laughs> çekiyorum bugünlerde. Şimdi burada e, aşk üçgeninde bulunan arkadaşlarım için bu kişi size geliyor. Bu kişi size geliyor. Çünkü çevresinde artık onu mutlu etmeyen şeyler var. Bu kişinin size geldiğinden bahseder burası. Ya ben her şeyi denedim burada ama mutlu olmadım. Artık o bilinmez yola, o tehlikeli yola ne olursa olsun çıkacağım. Çünkü ay ve güneş burada artık birleşmiştir. Eril ve dişil dengesini komple kalbinde taşıyıp her şeyi geride bırakıp yeni bir yola çıkmak vardır ve sizi veriyor. Yani sizinle yeni bir yola çıkacağından bahsediyor burada. Yani diyorsanız ki hayır bizim aramızda yasak bir ilişki yok ama bu kişi eğer hayatına başka birini aldıysa o kişiyi terk edeceğinden bahsediyor kartlar.
Böyle bir durum geldi. Peki burayı biraz daha açalım. Bize kupa sekizlisiyle ne anlatmak istiyorsun? Sen bizden mi gidiyorsun? Bize mi geliyorsun? Nedir burada kupa sekizlisiyle anlatmak istediğin? Artık sana konfor alanın güven mi vermiyor dedim. Bu kart kendini attı arkadaşlar. Bu da kupa dokuzlusu işte. Bu da sizi veriyor. Hmm, tılsım dokuzlusu. Bu da sizi veriyor. Tamam, biraz daha konuş bakalım. Nedir yani bu kupa sekizlisiyle bize anlatmak istediğin durum ne? Evet, yeni bir başlangıç için size geliyor. Şu iki kartı şuraya koyayım arkadaşlar da. Evet, tılsım dokuzlusu ve değnek ası geldi. Evet, var olan bir ilişkisi varsa orayı bitirip size geleceğinden bahsetti. Yeni bir başlangıç istiyor çünkü. Çünkü hayatında var olan düzen artık onu mutlu etmiyor. Yani siz onun için yasak olabilirsiniz. Sizinle ilişkisi ateşe yürümek gibi olsa da size gelmek istediğinden bahsediyor burada. Bugün bunu verdi. Wow. Peki bakalım etkisi azalan. Hmm. Şimdi bu kişi size ne kadar çekilirse çekilsin, bunu onur gurur mevzusu yapıp sizden uzaklaştıysa, duygularını, öfkesini, egosundan, gururundan, kibrinden dolayı size göstermediyse, sürekli içinde sıkıştırdıysa artık bir içsel patlama yaşayacak bu insan. Artık bunları saklayamayacak. Yani o gururmuş, onurmuş, öfke patlamalarıymış. Artık bunlar olmayacak bu kişinin hayatında. Biraz daha şeffaf, biraz daha nazik, biraz daha olumluya doğru dönüyor. O öfke patlamalarını, içsel sıkıntılarını, onur gurur yaptığı meseleleri her neyse arkadaşlar bunları azaltacağından bahsetti. Aç bakalım bize biraz daha burayı. Evet, seninle zafer kazanmak istiyor çünkü bu kişi. Görüyor musunuz bilmiyorum. Ek kartlar çekiyorum ben, zafer kazanmak istiyor sizinle. Sizi yeniden elde etmek istiyor. Bakalım etkisi artanda ne var? Oo, oo, oo. <laughs> Ya çok güzel geliyor. Şimdi bu insan işinde gücünde. İşe git, eve gel, işte aynı iş ortamında çalışıp birbirinizi görüp hiç konuşmuyor olabilirsiniz. Böyle bir durum yoksa sıradan bir hayat sürüyor bu insan arkadaşlar. İş, ev, iş yeri, işte bununla alakalı konularla uğraşıyor. Sürekli daha çok çalışıyor olabilir beynini meşgul etmek için ama ama şurada demişti ya durma zamanı bekle. Şimdi bu beklemek bitiyor arkadaşlar. Öyle bir mutluluk, öyle bir hak ediş süresi geliyor ki artık bereketle birlikte ve çok güzel haberleşmeler. Çok güzel haberler. Haberler havada uçacak. Yani belki bugün belki yarın o kadar hızlı bir haberleşme. Peki bu haberleşme hangi konuda olacak? Sizi mutlu edecek konularda mı olacak? Bu kişi size ne anlatacak bu kadar gaza gelmiş bir şekilde? Çünkü çok fazla bir iletişim isteği var burada. Bu kart kendini attı, alıyorum. Bakın size kendini açacak olabilir, kalbini açacak olabilir. Aşkını söyleyecek bu kişi size. Bakar mısınız?
Kalbimde seni seçtim diyecek. Bu aşkı artık içinde hissediyor bu insan. Durduramıyor. Ve çok güzel zamanlara geçeceksiniz onunla, bakar mısınız ya? Bereket ve haberleşme. Haberleşme sıkıntısı çekiyorsanız iletişim ağınız hızlanacak birdenbire. Siz bile şaşıracaksınız. Kartlar bunlardan bahsediyor. Peki, sizin bilmediğiniz, görmediğiniz, karanlıkta kalan taraflar nedir? Arkadaşlar aslında bu insanın sizinle evlenmek gibi, sizinle güzel bir ilişki yaşamak gibi bir beklentisi var. Yok değil. Bunu içinde düşünmüş olabilir. Siz bu kişi için bir eğitici, öğretici, yol gösterici kişi olabilirsiniz. Onun hayatına dokunmuş en güzel insan olabilirsiniz. Sizi hep sevgiyle ve saygıyla andığından yüzde yüz emin olabilirsiniz. Çok fazla da aslında sizinle e, güzel bir birliktelik yaşamak istemiş bu kişi. Her şeyi olduğu gibi gösterip kimseden saklamadan herkes her şeyi bilsin, toplumun önünde yaşayalım bu ilişkiyi. Böyle istekleri varmış aslında. Bunlar onun beklentileriymiş. Ama e, işte buradaki durma zamanı var ya, seni kaybettiğimi düşünüyorum dedi yani. Artık sen bende değilsin. Biz bu ilişkiyi sonlandırdık. Evet, benim hala bir beklentim var seninle böyle güzel bir ilişki yaşamak için ama sen bunu bilmiyorsun. Sen beni bitirdin dediği bir süreç. Bakalım aydınlıkta kalan taraf ne? Hmm. Bu kişinin evhanesinde çatışmalar var arkadaşlar. Bakın evle geliyor. Bu insanın evhanesinde çatıştığı, anlaşamadığı, iyi geçinemediği, hayattan zevk almasına engel insanlar var evhanesinde. O yüzden de diyor ki, yani bunlar artık benim hayatımı engelleyemesin, engellemesin. Çünkü neden? Ben telafi etmek istiyorum bazı şeyleri. Seninle buluşup özür dilemek, hatamı düzeltmek istemek, pişmanlığımı ifade etmek istiyorum sana dedi. Yani evindeki mutsuzluğunu size yansıtarak sizi üzmüş, kırmış, incitmişse bu insan size geliyor ya. Peki nedir bu çatışmanın sebebi? Bu çatışma bitti mi? Seni niye bu kadar etkiledi bu evin hanesindeki çatışma? Bakar mısınız? Geçmişten beri var olan bir şey bu dedi. <clears throat> Aslında bu benim çocukluk yaram. Geçmişten beri hep aynı şeyler olur ve beni çok olumsuz etkiler. Hep savunma hattında kalmamı sağlar. Birçok kez yaşadım ben bunu artık. Aslında dayanıklıyım. Bakma sen elim yüzüm sarılmış sargılı olsa da savaştan çıkmış gibi gözüksem de dedi. Yani hep var olan bir süreç bu. Hep ailesinde çatışma oluyor olabilir arkadaşlar. Hep böyle durumlarla karşılaşmış olabilir. Peki sen neyi anladın burada? Bak. Yani bunun bitmesi gerektiğini, bu çatışmaya ben bağlı kaldığım sürece asla hayatımı değiştiremeyeceğim ve bu yüzden de hayatımda bazı şeyleri değiştirmek için bir takım şeylerden vazgeçip yıkmam gerektiğini anladım. Yoksa hep bu savunma hattında kalacağım, hiç ileri gidemeyeceğim dedi.
Evet, yeni başlangıç istiyorum çünkü dedi. Kuleden sonra Joker, görüyor musunuz? Yoran, üzen, inciten, acıtan her neyse artık onları bertaraf edip size gelecek telafiyle birlikte yeni bir başlangıç talep edecek bu insan. Uyanışta bu, uyanışta. Peki sonuç? Sonuç şu arkadaşlar. Ee, şimdi burada hakikaten yasak bir ilişki olduğu için ee, kendini kötü hisseden bir insandan bahsediyoruz. Depresyona giren, ben bunu nasıl yaptım diyen, kendini suçlayan, kendini kötü hisseden. Ama diyor ki ilahi plan tarafından destekleniyorsunuz, ruhsal bir koruma altındasınız, imkansız gibi olanın mucizevi şekilde gerçekleşmesini bekleyin. Bu üzüntüler, sıkıntılar her neyse geride kalacak. Ha, böyle bir şey yoksa arkadaşlar, burada şu var. Bir, üçüncü kişinin, aranızdaki üçüncü kişi ya da taraflardan en az birinin hayatında biri varsa, e, işte birinin ayrıldıktan sonra birinin hayatına başka biri girdi. O ilişkinin biteceğinden bahsediyor. O ilişki bitecek ve sen mucizelere kucak açacaksın. Buradan şöyle bir şey de çıkar arkadaşlar. Siz onun için o kadar özelsiniz ki, o kadar güzelsiniz ki sizi düşünmeden asla uyuyamıyor. Ee, sizi düşündükçe kalbi sıkışıyor, gönlü ağrıyor, depresyona giriyor. Bir mucize olsa da yeniden birleşsek diyor. Yani sonuç olarak sizi üzen, yıkan, kahreden ne varsa bu ilişkide. Buraya bir mucize, bir iyileşme geliyor. Bir mucize, bir iyileşme geliyor buraya. Peki bu mucize neyle alakalı olacak? Nedir bu mucize? Bize ne anlatmak ister burada bu mucize? Bakar mısınız? Bu kişi sazı eline alıyor arkadaşlar. Her şeyi yapabilecek güce geliyor. Büyücü kartıyla geldi. Daha ne olsun? İletişimse iletişim. Ee, kararlılıksa kararlılık, cesaretse cesaret. Dört elementin dördü de var. Evet, dürüstlük. Dürüst bir başlangıç, dürüst bir konuşma. Evet, ortak yolda buluşma, ortak paydada buluşma, görünür olma, ee, insanlar tarafından bilinir olma. Böyle dürüst, güzel bir döneme giriyorsunuz bu kişiyle arkadaşlar. Bir mucize hiç beklenmedik anda, bitmez dediğiniz şeylerin bittiği, bir anda böyle mucizelerin yaşandığı bir şeyler sizi bekliyor. Bilginiz olsun, çok güzel geldi açılım. Dürüstlük var burada bu sefer. Dürüstçe konuşmak var, dürüstçe birbirinizi anlamak var. Orta yolda, ortak paydada buluşmak var.
Sır verdi mi Azize bize? Vermedi ama buluşmak var deyip de kupa ikilisi çekmezsin değil mi? <laughs> Umarım en güzel görüşmeler sizin olsun arkadaşlar. Bir görüşmeniz, bir haberleşmeniz olacak diyor kartlar. Umarım her şey hayrınıza ve istediğiniz gibi olur. Bakalım günün işaret mesajı ne? Evlilik. <laughs> Ne dedim ben size ya? Şurada Aziz kart aslında sizinle evlenmeyi isteyen biri bu dedim. Şimdi evlilik bir elmanın iki yarısı olmaktan da öte farklılıklara saygı göstererek birlikte aynı yolda yürüyebilmektir. Birlikte tam ve bütün hissetmek için önce kendi içinde tam ve bütün olmalısın. Evet, burada gerçekten bu kişi sizinle evlenmek, daha ciddiye gitmek istiyor, istemiyor değil. Fakat önce arkadaşlar kendinizin içinde tam ve bütün olun ki daha sonrası gelebilsin. yedi rakamı vurgun geldi burada. yedi önemli bir rakam. Ayın yedisi, on yedisi, yirmi yedisine dikkat edelim. Zaten yedinci aydayız, her şey daha bitmiş değil. Burada çok hızlı bir haberleşme var. Umarım her şey en yüksek hayrınıza gelişir güzel dostlar. Aldık, kabul ettik. Güzel bir açılım oldu. İtirafları güzel geldi. Hayatınızdaki mucizeleri kucaklamanız dileğiyle bir sonraki videoda görüşürüz.